Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Better Call Saul 6. sezonuyla beraber ekranlara veda etti ve müthiş bir final yaptığını düşünüyorum. Dizi tarihinin en iyi işlerinden birisiydi. En iyi oyunculuklarından birisiydi Bob Odenkirk. Müthiş bir işti gerçekten. Ancak bugün sizlerle diziyi spoilerlı olarak anlatacağım ancak Better Call Saul'u, işte Vince Gilligan'ı ve Peter Gould'u bir övmek gerekiyor diye düşünüyorum. Better Call Saul ilk duyurulduğunda Breaking Bad'in gölgesinde kalacak bir spin-off dizisi olarak düşünülüyordu. Ancak boynuz kulağı çok çok önce geçti zaten ama geçti ve bence Better Call Saul çok daha iyi bir dizi. Vince Gilligan ve Peter Gould'un ustalık eseri olduğunu düşünüyorum. Keza Breaking Bad ve Better Call Saul'u karşılaştırıyoruz aynı evrende oldukları için. Aslında temelde farklı diziler ikisi de. Birisi daha fantastik, Breaking Bad daha fantastik bir dizi. Kimya öğretmeninin bir suç imparatoru kurma, bir uyuşturucu imparatoru kurma durumuna giden bir hikayeyi anlatıyor. Bunun çok böyle gerçek dünyada karşılığı olan bir durum yok diye düşünebiliriz yani. Yine de Walter'ın aldığı kararların falan çok fantastik olduğunu biliyoruz ama inanılmaz akıcı ve çok iyi bir hikaye anlatımı vardı Breaking Bad'in. Ancak Better Call Saul, Jimmy McGill'in hikayesi kendinizden bir şeyler bulabildiğiniz, gerçekten bulabilirsiniz herhalde. Yani çevrenizdeki insanlardan Jimmy'nin yıkılmasına, sorunlarına, psikolojik durumuna kadar Better Call Saul'da kendinizden bir şey bulabilirsiniz. Ancak Breaking Bad'de çok empati yapabileceğiniz karakterler olduğunu düşünmüyorum. Ya tabii ki Walter'ın yer yer var, Jesse'nin yer yer var ancak Better Call Saul'da yani birinci sezondan son sezona kadar o karakterle bir duygu bağı oluşturmaya çalışmış Vince Gilligan ve Peter Gould. Bu müthişti. Ben birinci sezonda başladım. 6. sezona kadar her geldiğinde izledim. Yani müthiş bir işti gerçekten. Hikaye anlatımıyla, girişleriyle, müzikleriyle, keza burada da müzikler müthişti. Yani birinci sezondan son sezona kadar Breaking Bad'de de bence çok iyiydi. Şöyle bir durum var. Genelde Breaking Bad bitirip de direkt olarak Better Call Saul'a geçen insanlarda şey eleştirilerini görüyorum. Abi biraz yavaş mı akıyor, biraz yavaş mı ilerliyor? Doğru, biraz yavaş ilerliyor ancak o kadar güzel ve o kadar yerinde anlatıyor ki hikayeyi, o kadar güzel size yediriyor ki hiç acelesi yokmuşçasına, keza yok zaten ve tane tane size hikayeyi işliyor. Ya bu müthiş bir hikaye anlatımı. Finale gelirsek, yani finalde gerçekten olması gereken olduğunu düşünüyorum. Bir mutlu son olmadı. İşte Walter öldü. Jesse hayatta kaldı. Ve Jimmy McGill Saul da bir nevi kefaret ödedi. Yani o kefaretini ödedi ve 7 yıl alacağı <laughs> yani 7 yıl alacağı bir cezayı kefaretini ödeyerek 86 yıl yedi. Tabii ki spoilerlı konuşacağım. Yani bu video spoilerlı olacak. Bütün sezondan bahsedeceğim. Bütün sezonda neler olduğuyla alakalı konuşacağım. Biraz sohbet havasında geçeceğini söyleyebilirim. Notlarımı aldım, notlarım önümde zaten. Ben bu sezonun Lalo kısmının ilk bölümü, yani ilk partı, keza işte böldüler ya part 1 part 2 diye. Lalo'nun ölümüne kadar, Howard Hamlin'in ölümüne kadar diyelim işte o bölüm bambaşka bir hikaye. Lalo öldükten sonra bambaşka bir hikayeyi anlattığını zaten görüyorsunuz. Part 1 ve Part 2 olarak ele alabiliriz. Part 1'den bahsedersek 5. sezonun sonunda biliyorsunuz Ignacio'nun Lalo'ya kazık attığını ve ardından onun kaçış sürecini bu sezonun başında göstermişlerdi. Ignacio Varga, yani oyunculuğu da çok iyiydi oyuncunun. Michael Mando çok da iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum kendisinin. Onun kaçış hikayesini anlattılar. İşte Salamancalar peşinde, onu sattı ama işte babasını kurtarmak için, babasının daha iyi bir hayat sürmesini sağlamak için kendisini feda etti ve öldürdü. Çok vurucu bir sahneydi bu arada yani Ignacio Varga'nın ölümü. Talihsiz bir çocuktu, kötü bir çocuk değildi diyor. Zaten Mike de üzülüyor onun ölümüne. Onun daha sonra babasının yanına gidip zaten onun da bir kefaret çıkardığını görüyoruz. Hiç mutlu değil aslında Mike bu olanlardan ama Varga'nın seçtiği yol buydu ve o seçtiği yolun sonuçlarıyla karşı karşıya kaldı. 3. bölümde olduydu bu. Yani gerçekten o hikayenin o kovalamaca kısmı, kaçış kısmı, aksiyon, heyecan, o heyecanı diri tutma müthişti gerçekten. Ignacio'nun ölümünü görmüş olduk. Ben gerçekten ilk 3 bölümü zaten izlediğimde ya dedim bu nerelere gidecek acaba bu hikaye? Ardından Lalo'nun Gus'ın boşluklarını bulma, Gus'ın ne yaptığını anlamaya çalışma, kendini ölü gibi gösterme gibi. Lalo çok zeki bir karakterdi. Çok adi bir karakter ama çok iyi oynuyor oyuncu da zaten. Ama karakteri çok iyi yazmışlar. Lalo geldikten sonra 4. sezon sonuydu yanlış hatırlamıyorsam. Zaten dizinin çehresi değişiyor. Dizinin çehresi değişiyor. Hikaye daha da yukarıya çıkıyor. Direkt olarak Gus'a bir rakip olarak geliyor. Çünkü Hector Salamanca hastalanıyor biliyorsunuz, <laughs> sandalyede yaşamaya devam ediyor. Keza onu da zaten Ignacio çok müthiş bir diyalog, monolog diyelim onun. Diyalog değil çünkü. Monologla karşısında bakarak ona neden o sandalyede oturduğunu söylüyordu. Üf, İnanılmaz bir sahneydi. Lalo direkt olarak Gus'a bir rakip ve Gus'tan hiç hoşlanmıyor. Gus Fring'in direkt olarak öldürmek ve onu alt etmek istiyor. Çünkü adam inanılmaz temkinli, çok iyi çalışıyor ve kartele çok iyi para kazandırıyor. Onun için de Don Eladio hiçbir şey yapamıyor ona.
Onu kardeşten sayıyor. Ama yani bu durum birazcık işte Lalo'nun canını sıkıyor ve Lalo onun alttan alta bir şeyler çevirdiğini fark ediyor. Bu arada Breaking Bad timeline ile Better Call Saul timeline'ını bir noktada böyle birleştiriyorlar aslında yani. Tam olarak ilerleyen durumlarda birleşiyor ama yani bunu da çok iyi yapmışlar. Yani o kadar keskin bir geçiş yok. Yavaş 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 o timeline'e geçiyorlar. Müthiş o gerçekten. Lalo planlarını yapıyor biliyorsunuz. Almanya'ya gidiyor. O mühendislerin neler yaptığını öğreniyor orada. Ya bir uyuşturucu şeyi kuruyorlar biliyorsunuz o aşağıya. Bir çamaşırhane orası, çamaşır fabrikası yanlış hatırlamıyorsam. Onun altına bir uyuşturucu yapılacak, met üretilecek bir yer kuruyor orada Gus. Ve bu aslında Don Eladio'dan habersiz olduğu için yasak. Zaten Breaking Bad timeline'ında da orada Walter ve Jesse'nin çalıştığını da biliyoruz. Bunu kanıtlamak istiyor Lalo ve müthiş de bir plan yapıyor. Yaptığı plan Kim ve Jimmy'nin yanına gitmek, Saul'un yanına gitmek ve onları yem olarak kullanmak. Ancak orada işte Howard Hamlin olmaması gereken bir yerdeydi, yanlış yerdeydi ve Howard Hamlin'i orada gözünü kırpmadan öldürüyor.
There's really no need to.
Ölmesi gerekiyor muydu Howard Hamlin'in? Hikaye çok vurucu oldu. Çok vurucuydu gerçekten. Benim hani o sahne baya böyle ekrana falan baktım dizi bittiğinde. Ne oldu acaba diye. Howard Hamlin yanlış yerdeydi. Yani bence ölmesi gerekmiyordu. Çok talihsiz bir ölüm diyebilirim. Ancak bunu yaratan da yine Kim ve Jimmy'nin yaptıkları. Howard'ın üstüne çok gittiler. Onun bir uyuşturucu kullandığını, ona bir uyuşturucu bağımlısı yaftası yapıştırdılar. Psikolojik olarak ona çok üzerinde oynadılar. Yani rahat duramadılar. Kim ve Jimmy'nin aslında birbirlerini ne kadar gaza getirdiklerini ve ikisinin de aslında çok iyi insanlar olmadığını da Howard'ın ölümüyle herhalde herkes fark etmiştir. Ne Jimmy çok iyi bir insan ki zaten Jimmy'nin olmadığını biliyorduk ancak Kimmy de çok iyi bir insan değil. Kim bunu fark edip zaten Jimmy'den ayrılıyor. Bu yine onun bir kefareti aslında. Yani bunun farkına varması. Çünkü Howard Hamlin bir nevi dolaylı olarak da o eve sizin yüzünüzden geldi ve sizin geçmişinizde, daha doğrusu Jimmy'nin ve Kim'in geçmişindeki Lalo karakteri çıkıp geliyor sizin evinize ve Howard Hamlin'i öldürüyor. Dolaylı yoldan bence çok net olarak Kim ve Saul'un, Jimmy'nin büyük etkisi var bu ölümde. Bunun farkındayız. Ölmemesi gereken bir karakterdi bence. Ama ölümü de çok vurucu olduğunu düşünüyorum. Lalo ikisini de orada bir yem olarak kullanacağını söylüyor. Git, sana bir adres vereceğim, oradan çıkan insanı kim çıkıyorsa direkt olarak öldüreceksin.
Bu sahne Jesse'nin diğer işte kimyager çocuğu, ismini unuttum şu an ama sahneye koyacağım buraya, biliyorsunuz. Hatta Walter'ın Gus'ı öldürmeye gittiği sahneyle Kim'in yine bilmiyordu ama Gus'ı öldürmeye gittiği sahnenin çekimleri neredeyse birebir aynı. Buraya yine koyarım. Hem Walter'ın hem de Jesse'nin böyle o hikayeyi birazcık harmanlayıp Kim Wexler'a eklemişler. Çünkü orada da çok zor bir karar almıştı Jesse. Çok zordu o aldığı karar. Burada da Kim çok zor bir karar alarak bunu yapmaya çalıştı. Ancak tabii ki kameralarla izleniyor. Orasının Gus Fring'in evi olduğu biliniyor. Gus Fring inanılmaz bir koruma var orada. Ama bunu yapamadı. Beceremediler. Bunu Lalo'nun yaptığını anladıktan sonra olaylar zaten 180 derece değişiyor. İnanılmaz bir yem. Direkt olarak Saul'un evine gidiyorlar. Lalo herkesin oraya geleceğini anlayıp fabrikaya gidiyor. Buradaki durum Gus'ın aslında Lalo ile yüzleşmek istemesi. Burayı ben forumlarda dedim, yani Twitter'da ve işte farklı yerlerde okuduğumda, haberlerde daha doğrusu insanların yazdığı yorumlarda, YouTube'da falan gördüğümde burada insanlar hani Gus niye oraya gitti, oraya gitmesine gerek var mıydı gibi yorumlar görmüştüm. Aslında orada Lalo ile yüzleşmeye gidiyor. Neden? Çünkü 1-2 bölüm öncesinde aşağı kattaki bodrum gibi olan işte kazdıkları yerin bir şeyin arkasında, bir metal şeyin arkasına bir silah koyuyordu. Yani o silahın oraya koyulduğunda ben şey anlamıştım yani. Bu silah buraya konulduysa bu silah patlayacak. Gus'ın oraya gittiğinde onunla yüzleşmek istediğini tahmin etmiştim zaten. Hani yüzleşmek istiyor ve Direkt olarak Lalo'yu ortadan kaldırmak istiyor ve bir risk alıyor aslında. Çok güzel bir anlatım bu. Bir kere daha bölümü izlediğinizde bunu fark ediyorsunuz zaten. Çok iyi bir anlatım bence. Lalo'nun elinde kamerayla çekmesi, her yeri Don Eladio'ya gönderecek çünkü direkt olarak Gus'ı öldürmeleri için. Direkt olarak iniyorlar aşağıya ve bütün çevreyi çekiyor Lalo Salamanca. Ama tahmin etmediği şey şu, yani orayı inşa eden Gus Fring. Orada neyin olacağını bilen de Gus Fring. Orada bir elektriğin nasıl kısa devre yapılacağını bilen de Gus Fring. Bence oradaki elektrik sahnesi, o ayağıyla vurduğu sahneyi bile bilerek yapmış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Lalo her zaman ona bir tehdit olacaktı. Korkarak yaşıyordu. Bir paranoyak karaktere dönüşmüştü. Zaten paranoyak bir karakter Gus. İnanılmaz soğuk bir karakter. Bu paranoyalarından kurtulması için ya Lalo ile yüzleşecek, onu öldürecek ya da ölecekti. Bundan kurtulmak için bunu yaptı. Ve oradaki o silahı koşup alıp Lalo'yu vurdu. Lalo Salamanca'yı öldürdü. O sahneyi beğenmeyenler var, beğenenler var. Ama tabii ki hasar alıyor zaten silahı sıktığında. Ancak kafasına gelmediği için, üstüne geldiği için üstünde de zaten bir çelik yelek vardı. Hem de en üst seviye çelik yeleklerden. Tabii ki birazcık hasar aldı. Ancak Lalo Salamanca'yı boynundan vurarak kan kaybından öldürdü. İnanılmaz etkileyiciydi. Yani her şey bir anda oldu bitti. Ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Yani Lalo ölecek mi? Lalo'ya neler oldu? Ama Breaking Bad'de de Gus Hector Salamanca'ya şunu söylüyordu. Senin soyundan sadece sen kaldın.
All of them, Hector. Don Eladio, Don Paco, Cesar, Reinaldo, Fortuno, Cisco and Luis, Escalada, all dead. As is your grandson, Joaquin.
Biz aslında oradan bunun teorileri dönüyordu. Yani Salamancaların en sonuncusu Hector'sa muhtemelen Lalo öldü diye düşünüyorduk. Evet, yani ölmüş. Ölmüş, öldürmüş. Sahnenin gerek ışıklandırması, gerek gerilimi, gerek gerilim tonu, seçilen işte o renk tonları ve gölge kullanımı falan şahaneydi. Ben sahneyi çok beğendim. Lalo'nun en son ölürken de gülmesi tabii ki artık onun son gülüşü. Howard Hamlin'in öldüğünü biliyorduk. Direkt olarak zaten Mike işte gitti. Direkt olarak Jimmy'yi, yani Saul'u ve Kim'i uyardı. Dedi ki bu olaydan kimseye bahsetmiyorsunuz. İntihar süsü verdirdi. Zaten eşiyle de bir sorunu vardı Howard'ın. Bir sorun yaşıyordu. Onu böyle üstünü kapatmak için direkt olarak aldılar o hikayeyi. Okyanusa gidip intihar etmiş gibi, arabasının da cüzdanın üzerine yüzüğü koyarak intihar etmiş gibi gösterdiler. Mike bu işleri zaten beceriyor biliyorsunuz. Mike bu işin piri, Breaking Bad'de de çok yapıyordu bunu. Bu işin piri direkt olarak herkesi ikna ettirdi. Ancak Howard Hamlin'in de gittiler.
Çamaşırhanenin alt katında işte Lalo'nun öldüğü yere gömdüler. Oradaki çok ufak detaylar var. Yani Mike Lalo'yu direkt atarlarken, Howard'ı atarken dikkatli olun diyor. Yavaş atın diyor. Yani öyle aslında yani o ölüyü oradan atması çok bir şey değiştirmez ancak Mike'ın karakteri, Mike de iyi birisi değil bu arada, onu da söyleyelim. Yani Mike iyi bir karakter kesinlikle değil ama bazı şeylerin farkında bir karakter. Howard'ın Lalo'nun orada yanlışlıkla bulunduğu için öldürdüğünü biliyor, anlıyor. Yani orada onu bile yapması çok ince bir detay aslında. Mike'ın karakteri için ne kadar aslında olmaması gereken bir yerde olan birisinin öldürüldüğünü anlayarak ona bir nevi saygı sunuyor. Keza işte Ignacio Varga'nın ölümünden sonra da çok çok sonra gidiyor, kaç bölüm sonra gidiyor ama gidip de Varga'nın babasıyla da konuşup babasının zaten siz kartelsiniz, neye üzülüyorsun gibi bir şeyler deyip onu tersliyor ama orada da bir kefaret çıkarmaya çalışıyor. Çok iyi işler yapmadığı belli. Breaking Bad'e geliyoruz zaten orada timeline'da ancak Mike çok mutlu bir insan değil bu konuda. Tek bir amacı var. Birçok para toplayıp torununa, torununun güzel bir hayat yaşamasını sağlamak. Tek bu amacı ve tabii ki oğlunun eşinin. Yani tek aile onlar onun için. Bunu amaçlıyor ve gözünü karartıyor. Ne olursa olsun her şeyi yaparım diye. Zaten rüşvet aldığını falan finalde de söylüyor. Yani çok kirli bir polis aslında Mike. Ama çok profesyonel bir polis. Onu fark ediyoruz. Orada Howard Hamlin ve Lalo'yu gömüyorlar. Olay sonra şeye dönüyor. Direkt olarak Jimmy'nin artık Breaking Bad timeline'ına geçtiğimizde neydi? Takavic karakteriyle çok rahat duramamasını görüyoruz. Yani o kadar sıkılmış ki yaşadığı hayattan. AVM'de çalışıyor biliyorsunuz. İşte gidiyorlar. Mağazayı soyacaklar, plan yapıyorlar. Gidiyor güvenlik görevlilerine her gün işte gidip şey götürüyor. Tatlı götürüyor. Onu yemesini izliyor. Kaç dakikada yiyor, kaç dakikada yiyor diye. İşte 3-5 dakikada yiyor. 3-5 dakika içinde talim yapıyorlar, böyle antrenman yapıyorlar. 3-5 dakika içinde o AVM'nin bütün yerlerini planlıyor ve o taksici adamın orayı soymasını uğraşıyor. Rahat duramıyor adam yani. Suç hastası. Suç yapmak istiyor. Suç işlemek istiyor yani. Öyle bir karakter. Saul, Jimmy. Çocukluğunda da böyle dolandırıcılık yapıyor. Jimmy McGill olarak da böyle, Saul olarak da zaten böyle. Tam olarak böyle bir karakter bu. Bu şekilde ilerliyor, hayatını bu şekilde devam ettiriyor. Çünkü hastalık olmuş. Çok belli. Mağazayı soyuyorlar. O yetmiyor, paylaşıyorlar. Abi sonra ne yapıyor? Ünlü insanların, işte parası olan, daha doğrusu ünlü demeyeyim yani, parası olan insanlara kredi kartlarını çalıp onların kredi kartlarını fotokopi çektirip o kredi kartlarından bankadan paralarını hortumlayıp alıyorlar böyle. Onları sarhoş ediyor. İşte bir su veriyor mesela, taksiciyi çağırıyor, taksici su veriyor ve uyuyorlar. Uyku hapı veriyor. Yani Şeytanın aklına gelmez. Tam olarak bir suç makinesi yani. Rahat duramıyor. Yani normal bir hayat yaşamak istiyor ancak rahat duramıyor. İnanılmaz. Yani ben izlerken o sahneler artık yeter dedim. Yani sen tutuklan yani. Sen tutuklan ve hapse gir. Bu yaptıklarından pişman ol dedim. Ve zaten direkt olarak o kadın, taksicinin annesi tanıdı onu Saul olarak. O sahne de çok etkileyici bu arada. Laptop'tan bakarken gözlük camından şey yansıyordu orada. Saul'un reklamı yansıyordu. Müthiş bir sahne bu arada. Yine sinematografi, görsel anlatım falan muhteşem zaten. Ona hiç girmiyorum arkadaşlar. Yani çok iyi. Ancak Saul'un bu karakteri onu zaten yine taka bastırdı diyebiliriz yani. Yakalattı. Daha nereye kadar kaçacaksın? Ve polisler onu çöp tenekesinde yakalıyor. Yani çöp tenekesinde yakalıyor, yakalanıyor ve artık onun Saul Goodman olduğu anlaşılıyor. Ancak yine de yani o kadar zeki ki, o kadar bazı şeylerin farkında ki yani gidip hakime bile şey diyor. Ben yasaları sizden daha iyi biliyorum ve muhtemelen biliyor. Yani yasaları ondan daha iyi biliyor ki 7 yıl aslında alacaktı. 7 yıl. O kadar para akladı, cinayetleri biliyor, bir sürü birebir olarak Walter White'ın yani bir uyuşturucu imparatorunun sağ kolu gibiydi. Onun parasını akladı, milyon dolarlarını akladı. Ancak yine de o kadar açıklarını biliyor ki hukukun 7 yıl alacaktı. Yani anlaşmada. İnanılmaz gerçekten. Ama şunu söyleyeyim. Tabii ki o sahneler falan çok etkileyici ve tabii ki daha da etkileyici ve vurucu olması için anlaşma sırasında Hank Schrader'ın eşi geldi. Yani bana sorarsanız güzel sahnelerden birisiydi. Saul'un ne kadar adi bir herif olduğunu onun yüzüne bakarak belli etmeye çalışıyor o mimiklerinden ve hal ve tavırlarından. Ancak Saul, yani Jimmy, Saul diyorum anlayın. Saul bir şekilde yine çıkacak delik buldu. 7 yıl. 7 yıl hiçbir şey onun için, onun yaptıklarının yanında. Çünkü adam sayıyor yani. Müebbet artı 169 yıl artı 277 yıl artı müebbet artı 1000 yıl artı 377 yıl falan diye sayıyor. Totale geldiğimizde verdikleriyle beraber, anlattıklarıyla beraber 7 yıla düşüyor. Ve çok da güzel bir işte hapishanenin güzel bir bölümünden yer istiyor. Yani orada kalacağım falan. Ya açıkçası müthiş bir takas denir herhalde, anlaşma. Hatta o kadar müthiş bir anlaşma ki mahkemeye gittiklerinde keza bu sırada zaten kimi kim gelsin diye son anda kim onu görsün diye kim hakkında da işte birazcık yalanlar söylüyor ki kim de o mahkemeye gelsin ve onu görebilsin diye. Onu da sonra belirtiyor zaten. Abi şöyle bir durum. Hakim diyor ki yargıç, sen bunları bunları yapmışsınız. Siz 7 yıla nasıl anlaştınız? Çünkü orada işte narkotik polisi var, savcısı var, bilmem nesi var. Biz diyor 7 yıla anlaştık. Yargıç şaşırıyor yani, bu imkansız. Ama anlaşmışsınız, çok acayip. Ama orada işte Saul'un karakterinin, Jimmy'nin, yani daha doğrusu şöyle, Saul karakterinin Jimmy'ye dönüşümü. O sahne.
Saul karakterinin Jimmy'ye dönüşümü tam olarak o sahnede geçiyor. Ve her şeyi anlatmaya başlıyor. Kendi karakterini anlatmaya başlıyor. Neden yaptığını anlatmaya başlıyor. Bunlar neden oluyor bunu anlatmaya başlıyor. Kim'in oraya neden getirtildiğini de anlatıyor. Ben yalan söyledim, Kim'in sadece beni son kez görmesini istedim diyor. Bunu görmek istedim diyor son kez. Gerçekten o sahne çok iyi. Yine çok ufak detaylardan birisi, belki kaçırmışsınızdır. Chuck'tan bahsederken bir elektrik şeyi söndü orada. İşte giriş şeyi var. Böyle zzzz diye. Çok güzel bir anlatım. Yani inanılmaz Vince Gilligan ve Peter Gould. Yani çok tatlı. Yani elektriğe bir alerjisi vardı biliyorsunuz Chuck'ın. Yani çok tatlı bir gönderme olmuş. Çok tatlı. Yani Chuck ile olan anısını anlatırken, Chuck'tan bahsederken müthiş bir anlatım olmuş. Keza işte Chuck'ı görüyoruz zaten. Zaman makinesi hikayesi. Hem Mike'a bir zaman makinesi sorduruyor, hem Walter White'a bir zaman makinesi sorduruyor. Keza işte Jesse Pinkman ve Walter White'ın da ta Breaking Bad'deki bölümün ismi zaten Better Call Saul. Onu çöle götürdüğü, bunu şeyde de bahsediyor zaten, anlatıyor. Başıma bir silah dayadılar, çölün önündeydim, bir işte mezar kazılmıştı, beni öldüreceklerdi falan. Breaking Bad'deki o bölümün ismi Better Call Saul. Better Call Saul'daki o bölümün devamı niteliğinde çekilen sahnenin, yani o bölümün ismi de Breaking Bad. Biraz böyle zorlama mı oynuyorlar acaba diye. Tabii onları tekrar görmek çok mutlu etti. O şeyin, karavanın çalışmaması, aralarında geçen diyaloglar. Lalo kim ya diyor orada Jesse, biz onları hiç sokakta duymadık diyor. Böyle Jimmy 2 saniye boşluğa bakıyor, boş ver falan deyip geçiştiriyor. Yani çok, evet, görmek onları çok güzeldi. Keza Kim ve Jesse'nin yine bir önceki bölümde sigara içip sohbet ettiklerini görmüştük. Sen avukatsın yani benim arkadaşımı kurtarmıştın falan diyordu Jesse. Görmek çok tatlıydı. Bu bölümde de Walter'la işte kaldıkları, kaçtıkları esnada Walter'la bir zaman makinesi muhabbeti çeviriyorlar. Aslında pişmanlıklarımı sormak istiyorsun. Ne zaman makinesi falan diyor Walter. Bu çok tatlıydı. Yani pişmanlıklarını insanlara sorması ve kendi pişmanlıklarını görmezden gelmesi gibi bir durumdu Saul'un, Jimmy'nin hayatı. Bunu şeyde de anlattı işte yani. Söylerken Walter White'la tanıştım işte ama Walter White'ın beni öldüreceğini biliyordum, korkuyordum falan filan diyordu. Bu gerçekten çok tatlıydı. Mahkemede işte Chuck'tan bahsetti, bütün olaylardan bahsetti. Her şeyi yaptım dedi. Kadın diyor ki yargıç, bak yeminli ifade vermişsin. Avukatına söyle. O da ilk bölümden beri olan kişi biliyorsunuz zaten. <laughs> Adını hiç hatırlamıyorum ama yüzünü görseniz biliyorsunuz. Yeminli ifade vermişsin. İmza atmışsın. Sen bunları söylüyorsun. Bak bunlar çok büyük delil. Daha fazla alacaksın 7 yıldan diyor. Tamam diyor o da. Ve 86 yıla çarptırılıyor. Orada artık Jimmy olduğunu, Jimmy McGill olduğunu zaten hani yargıca da söylüyor. Yani Saul Goodman değil, Jimmy McGill. Ben kendim oldum diyor. Çok Güzeldi gerçekten oralar yani. Sahnenin işlenişi çok güzeldi. Mike'la olan zaman makinesi mevzusu çok güzeldi. Jesse'yi görmek çok güzeldi. Walter White'ı görmek çok güzeldi. Her şey çok iyiydi. Ama şey daha bir tatlı sahne gibi geldi bana. Neden daha bir tatlı? Hani hapishaneye götürülürken otobüste onu tanıyor bütün oradaki suçlular. Yani adamlar iri yarı yani. Yolda görseniz bence yol değiştirirsiniz. Öyle tipler var. Onu tanıyorlar. Better Call Saul diye bir tezahürat tutturuyorlar. Ya muhtemelen hani ben onu oradan bunu şunu çıkardım. Hani Saul gerek bedavaya gerek çok ucuza bir sürü suçlunun mahkemede işte beraat etmesine, suçtan kurtulmasına yardım etti. Yani biliyorsunuz hatta 3 sezon önce şey açtıydı yani bir çadır kurdu ve her gelen kişiye yardım ediyordu. Ücretsiz ya da çok ucuz, çok da uygun miktar. Onu tanıdıkları için oradaki bütün suçlular yani gerek işte kartel vardır içeride, gerek işte siyahilerin bir çetesi vardır, farklı çeteler vardır. Ancak muhtemelen Saul'a hiçbir şey yapmayacaklardı. Çünkü bu bütün çetelere yardım etti. Onları kurtarmak için elinden geleni yaptı. Onları kurtardı. Yani hapishaneden belki kurtardı çıkardı. Belki bir ceza alacaklardı. Daha uygun bir ceza almasını sağladı. Yani Better Call Saul zaten sokaklarda tanındı. Sokaklarda bilinen bir avukat oldu. İşte zor durumda olan suçluların kurtulmasını sağlamak için elinden geleni yapmıştı yani. Biliyorsunuz bunu da. Otobüsteki mevzudan, o otobüsteki olan durumdan ben hani Saul'un aslında hapishanede çok da zorluk <laughs> çekeceğini düşünmedim. Çok da tatlı bir detay olduğunu düşünüyorum aslında. Çok güzel bir bağlam var orada. Ben böyle çıkardım, böyle bir çıkarım yaptım. Şahaneydi yani. Her şey şahaneydi. Ve tabii ki Kim'in tekrardan avukatlığa dönmesi, Saul'le bir sigara içmeleri, ta otoparkta içiyorlardı. Ona çok güzel bir gönderme. Çok tatlıydı aralarındaki sohbet az da olsa ve tekrardan avukatlığa dönmüş. Bilmiyordum diyor. Kullanma tarihi yokmuş diyor. <laughs> Avukatlık lisansımın falan dedi herhalde. Kartımın. Son olarak da yine bu mevzudan sonra Kim'in giderken çok tatlı atışmalar, çok tatlı göndermeler vardı. Silah mevzusu yani. Piu piu yapıp silahı üflemesi. Kim yapmıştı ona? İlk başta onu. Biraz böyle buruk hissediyorum. Bittiği için kendimi buruk hissediyorum. Ama o kadar güzel bir şeye veda ettik ki. Yani o kadar güzeldi ki. O kadar izlerken kendimi iyi hissediyordum. Merakla bekliyordum. Yani dizi tarihinin en iyi işlerinden birisine veda ettik.
Müthiş oyunculuklar, müthiş bir hikaye anlatımı, müthiş bir kurgu bu arada yani. Kurgu da müthiş. Dizinin kurgusu inanılmaz. Çok iyi. Yani Vince Gilligan ve Peter Gould'un bundan sonra gelecek işlerini izlemek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten sabırsızlanıyorum. Merak ediyorum. Müthiş insanlar. Harikaydı. Yani ne diyebilirim gerçekten. Hem Better Call Saul timeline'ı hem Breaking Bad timeline'ının iç içe geçmesi ve artık Saul'un kendi kefaretini ödeyip 86 yıl ceza yemesi. Belki diyor iyi halden çıkarım. Ya muhtemelen ben şöyle düşünüyorum, hani tamamen yani 86 yıl yemiş ama ben Saul'un oradan, Jimmy'nin oradan bir şekilde de çıkabileceğini düşünüyorum. Yani yatar 15 yıl, 10 yıl, 15 yıl, gerçi kaç yaşında? 55 desek 70'inde falan çıkabilir gibi geliyor bana. Belki böyle 15 yıl sonra çıktıktan sonra bir dizi gelir. <laughs> Bilmiyorum artık neler yaparsa, rahat duramaz çünkü. Müthişti gerçekten. Yani şaka yapıyorum ama yani müthişti. Çok güzeldi. Dizi tarihinin en güzel işlerinden birisine veda ettik. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz bu zaman <laughs> buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.